Ama size mutlu hafta sonları dileyelim vallahi billahi. Çok mutsuzum, çok. Çok sinirim bozuk. Çok mutsuzum. Nasıl bir hafta yaşadık, nasıl günlerden geçiyoruz bilemiyorum. <coughs> Böyle gönül istiyor, böyle açayım cıvıl cıvıl. Bahar gelmiş dallarımızı açayım istiyorum ama dün e, lordumu, bükeyi, şanslıyı verince çok üzüldüm. Buradan e, tutamadık bir yer. Bir yer tutamadık ki onları e, vermeseydim. Çok üzüldüm ben. Dünden beri hele en çok lorduma üzüldüm. Bükey'e o kadar üzülmedim ama tabii ki Bükey'e de alıştım. Yani edepsizdi yani, çok fenaydı. O lordu bana hiç sevdirmiyordu. Kız Nurgül geçmiş olsun. İşini gücünü yapsana, çıkmışsın şeye. Aa Nurgül, salı günü iftarda görüşelim ha. Bak gel toparlan kendine gel, salı günü iftar var Erzurumlular Federasyonu'nun çok güzel iftar sofraları. Bizim iftar sofraları gibi değil. <laughs> Onlarınki çok güzel oluyor. Nurgül'üm, ay seni de böyle rezil ediyorum. Asmi'nin annesi Nurgül bu arada. Bak iş yerinde açmış beni izliyor. Utandın mı Nurgül? Çok hasta garibim, hasta hasta bir de işe gidiyor. Ay geçmiş olsun. Salı günü iftara bekliyoruz. Erzurumlular Konfederasyonu'nun iftar yemeği var. Geçen sene de Sultan'la gitmiştik. Ay Sultan görüyorsan şey yap. Sultan'ı e, biz geçen sene, bak konu nereden nereye geliyor. Geçen sene Sultan geldi. Eminönü'nü falan gezdiriyorum. Tabii orayı çok merak ediyordu. Eminönü'nde e, balık e, ekmek yedik. Ya ben balık yemiyorum da onlar balık ekmek yediler Eminönü'nde. E, çok zengin <laughs> zengin olmadığımız için Sultan Garibim'le de Eminönü'nde balık ekmek yedi. Cemil abla falan da Muazzez falan da gelmişti. E, Sultan'ın e, yenge gelini de vardı. E, Normal hani biz zengin değiliz ki böyle şık restoranlara gidelim, yemek yiyelim falan. Ee, teşekkür ederim. Ee, yani normalde eskiden buralara gelmeden önce emekli maaşlarımızı aldığımızda e, bizim böyle altın kızlarımız var. Mahbub abla, Muazzez bilmem ne var. Ayda bir kere belediyelerin sosyal tesislerine gidip böyle saraylarda falan da oluyor. Malta Köşkü'nde de sosyal tesisleri var. Ee, benim de engelli kartım var ya, çok sıraya girmeden giriyoruz. Eyvallah Nurgül'üm. Ee, genelde ayda bir kere buraya gelmeden önce böyle saraylarda e, yemek yiyen insanım. <laughs> Ama sosyal tesisler olduğu için ucuz. Eskiden hatta yüzde yirmi beş indirim de vardı da onu kaldırdılar. Ee, onu bir ara kaldırdılar.
Yani genel olarak böyle lüks restoranları ayda bir kere görüyorduk. Buraya geldim hepten hiç görmüyorum. Geçen sene Sultan Garibim de geldiği zaman işte balık ekmek yediler Eminönü'nde. Hani Eminönü'nde bir balık lokantasına da gidilebilirdi ama o balık ekmekler var ya hani şey yapıyorsun, onlar bile çok pahalı. Oradan da bizim e, hem mali müşavirimiz, derneği mali müşavirdi. Derneği de kuran Erdal abi Erzurumlar Konfederasyonu'nda yönetim şeyinde e, bizi iftara davet etti. Abi dedim kalabalığım olur mu, istediğin kadar gel dedi. Haydi hurra, biz balık ekmekten sonra koştur koştur metrobüslere bin şeye gittik. Ee, bak ne için açtım ne anlatıyorum. Harbi kırık kafa kırık yani. Ee, şeye gittik. İftar yemeğine gittik. Ee, ama bir sofra kardeşim, beş yıldızlı otele düştüm zannettim. Ay hem Sultan'ı bak dedim Sultan sonra demez gittim de Türkiye'ye Sema beni e, balık ekmek yedirdi deme, bak sana lüks bir sofra hazırlattım dedi. Ee, hiçbirimiz de oruç tutmuyorduk <laughs> ama bu arada ne yalan söyleyeyim, Allah affetsin. Ama garip fukara yedi işte. Ay nasıl güzel hazırlamışlar o iftar sofralarını. Aman Allah'ım, kuş sütü eksik. İşte eee, ana yemek çok güzel, çok özel. Böyle e, belediyelerin dağıttığı iftar yemekleri de değil ha. O kadar güzel ki hiç söylemeyeyim şimdi. Kuru yemişlerine varana kadar sofrada tereyağlar, ballar, kaymaklar kuru yemişlerine varana kadar iftar sofrasında vardı. Harikaydı. Salı günü yine Erdal abi çağırdı. E, Ben de Erzurumluyum ya, onlar da federasyon. Abi dedim kalabalığım olur mu dedim. Olur olur istediğin kadar gel dedi. Tabii ben bizim altın kızlara söyledim. E, Nurgül'ü de ilk defa böyle bir yere girecek e, garibim. Nurgül'ü de hastalandı. Ablama diyorum onu tarhana çorbalarıyla iyi et. Bir daha hayatında göremez. Böyle bir yer. Nurgül'ü de getir, Asmin'i de getir. Lüks bir sofra görsünler. Ne var? Bizim de hakkımız ya. Lüks sofra bizim de hakkımız. Ne var yani? Ne var? Ay Erzurumlular iyi ki varsınız. Para sizde bizde yok. <laughs> Bizim ne haddimize öyle lüks yerlere gidip iftar sofralarına katılmak, ne haddimize. Allah tabii ki kabul etsin. Ee, buraya gelmeden önce, daha doğrusu hani eskiden Çağlayan'da otururken gene iftar miftar şeyleri yapıyorduk biz. Ka- İşte kardeşim oruçlu moruçlu oluyordu. Onun arkadaşlarını falan alıyorduk. Ben gidiyordum bilmem ne. Güzel oluyor iftar sofralarında olmak ya.
Ay, oruç tutmasam da seviyorum. Yani e, oruç tutmasam da seviyorum iftar sofralarına gitmek. E, Salı günü bunu yapacağız ve Nurgül'ün gelmesini de çok istiyorum. O da garip benim gibi işte böyle bir sofra görecek. Çok mutlu olsun. Asmin de görsün. Ee, güzel bir eğlence olacak salı günü. Tabii ki e, eğlenecek pek de şeyimiz yok. Ülkenin durumu kötü maalesef. Ortalık yangın yeri ama bizlerde hayat devam ediyor. Ee, sıkıntılar var, çok sıkıntılar var. Fakat bizlerde hayat devam ediyor. Gelelim. Ee, Lorduma çok üzüldüm. Gerçekten Lorduma, Lord'un bana deseniz ki Nikita'yı mı daha çok seviyorsunuz, Lord'u mu daha çok seviyorsunuz? Lord'u daha çok seviyorum. Nikita'ya çok üzülüyorum. Çok garip, çok masum ama sevgi derecesinde Lord'u çok seviyorum. Çünkü ben iki, iki buçuk yıldır burada görüyorum. Hiç dokunamadığım bir çocuktu. Ponçuğu kaybedince bir anda kapıma geldi. Hani Ponçuk gitti, beni içeri al. Yani iki yıl boyunca buna, gerçi buradaki insanlar da <coughs> komşular var, sevmem kendilerini. Yukarıda Allah var ama burada bu hayvan şiddet görmedi. Komşular bile ekmeklerini paylaşıyorlardı, Lord'a veriyorlardı. Ben de sürekli ee, şey yapıyorum. Ben de yemek veriyordum ona. Hatta kış olduğu zaman kapımdan ayrılmıyordu. Kışın benimkilere değil ama onu konserve mama veriyordum. Çünkü kuru mamayı pek bilmiyor ve sevmiyordu. Ev yemeklerine alışmış galiba. Ee, soğuklarda üşümesin diye e, Lorduma sürekli ben günde dört beş paket kuru mama, yaş mama verdiğimi bilirim. O derece bir bağ var ama bir kere dokunamamıştım. Ponçuk ölünce kapıma geldi. Hatta paylaştım da zannedersem ilk defa başını okşadım, elledim, şoka girdim. Elledikten ertesi gün bir daha gittim, yine elletti, koşa koşa bana geldi. Üçüncü günü beni içeriye al, kapımdan ayrılmıyor, kapıya yattı. O kapıya yatınca Alex de e, çıldırıyordu onun sesine. Almak durumunda kaldım. Üşüyor, hava soğuk. Yani bir kışı en azından bu çocuk kapıma geldi. Beni içeriye al dedi. Aldım. Ee, ve e, Lordum'la aramda zaten büyük bir bağ vardı ama çok üzüldüm. Onu sahiplendirmeye çok üzüldüm. Gerçekten e, çok çok üzüldüm ya. Yani ona bir bağım vardı. Ona bir bağım vardı fakat yer yok. Taşınamadım. O gün gene gittim baktım, yok, yer yok.
Anlat, duygularımı anlatamam. Yani Büke'nin gitmesine sevindim. Çünkü bir odada kaldılar çocuklar. Kedilerimin odasında kediler strese giriyor odalarından oldu diye. Yani yerim yok. Padok yaptıramıyorum. İmkan yok. Padok yaptıracak yer yok. Ya padok yaptıracak yerim yok. O lorduma yandım. Çok üzüldüm ben ya. Çok üzüldüm. Bir pocuğu yerine koymuştum sanki onu yani. Çok üzüldüm ona ama gitmek durumundaydı. Çünkü yerim yok. Yani Büke, Büke ona alışmıştı, o Büke'ye alışmıştı. Şanslı hastaydı biliyorsunuz, kliniğe yatırdım. Şanslı doktor dedi, Sema Hanım ortalığı kaldırdı, şanslıyı alın. E, alamam çünkü diğer bebekler hasta. Kanlı ishaller. Bebeklerin durumu kötü. Üç tanesinin durumu kötü klinikte. E, şanslıyı çıkartıp onların arasına koyamam. Öyle bir arafta kaldım ki şanslıyı çıkarıp onların arasına koyamam. Buraya koyamam. Şanslı ortada kaldı. Yer yok. Bir tek giyim odam var. Onda da Nikita krize girdiği anda orada sakinleştiriyorum. Yer yok. Kaldım bir çare. Zaten bu kişi Emre Bey zaten aramıştı beni. O arada da ee, ay ben de sizi sevmiyorum komşular. Soner Yıldırım. Vallahi ben de hiçbirinizi sevmiyorum. Gerçekten komşularımı sevmiyorum. Nefret ediyorum. Bak şey almış. Ee, gene birisi böyle şey yapmış. Gizli şey mi açmış? Soner Yıldırım. Hangi komşumsun acaba? Ay sizi sevmiyorum gerçekten. Fake e, sayfa kurmuşlar gene. Neyse seni bir şey yapayım. Seni de bir e, engelleyeyim. Onu da bir engelleyeyim. Ah, kliniği dün aradım. Şeyi Emre Bey'i aradım. Dedim klinikte var, buraya getirmeyeyim. E, alır mısın dedim. Zaten istiyordu, aldı. İki tane istemişti. Annesi köyde, köy evleri var. Annesiyle babası köyde, kendisi burada Lüleburgaz'da. İyi bir aile. Bizim doktorumuzun buradaki Eylem Hanım'ın eşinin akrabası. Kefil olan onlar, e, kefil olan onlar olduğu için de gönül rahatlığıyla verdim. Büke'yi de gönderdim onunla birlikte. İki tane istiyordu. Çünkü burada yer yok, alan yok, yerim dar. Ee, ve e, Bükeyle ikisini verdim. Dedim setleri de vereyim. Ben alamam abla dedi ama bir arkadaşım istiyordu. Çok özel bir çocuk dedim. Burada yerim yok. Gerçekten yer yok. Yani o hayvan İngiliz lorduyla Büke bir odada tek başına kalıyorlar. Burada arada iki üç kere çıkartıyorum o kadar. Gün yüzü görmüyorlar. Arka tarafta bahçelerinin bölümü de kapalı. Topraklı alan tamam, küçücük bir bahçe var ama o da kapalı. Ee, ve o yüzden e, onu da dedim şey yapar mısın, alır mısın? Burada yazık bu hayvana, çok özel bir çocuk dedim. Çok güzel bir çocuk. Arkadaşım istiyordu abla dedi. Hemen e, devirlerini yaptırdık. Arkadaşı aldı. Arkadaşı birkaç gün sonra alacak. Şu an onların yanında en azından bağ bahçesi olan e, böyle bir e, yere gitti. Bağ bahçesi olan, etrafı kapalı, e, istediğim zaman görebileceğim ama ya ne diyor abi bu yani? Komşular bir taraftan, gereksiz insanlar bir taraftan.